Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım çünkü Roblox'un en renkli oyununa girdim. Gerçekten her yer rengarenk. Arkadaşlar aranızda epilepsi krizine girebilecek olan varsa şimdi de uyarıyorum. Gerçekten gözünüz falan bulanabilir çünkü cidden çok renkli bir oyuna girdik.
And spend your time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Umarım hoşunuza gider. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık başlayalım. Arkadaşlar bu oyunda şimdi normal mod var, bir de bekleme modu var. Bekleme modu ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok ki, galiba kapalı zaten. Kapalı değilmiş. Kanka geri döneyim, geri döneyim, geri dön. Allahu ekber, nereye nereye düştüm ben, bu ne? <laughs> İkinci seviye mi? Kanka bir şey diyeceğim. Ya ben bu bekleme modunu değil de ben bir normal moda bir girsem mi acaba? Vallahi şimdi de korkmaya başladım. Abi normal mod zaten buymuş. Bekleme modu ile normal modu birleştirmiş bunlar ya. <laughs> Arkadaşlar oyun çok güzel. Aşağı kadar düşeceğiz, tamam mı? Bütün oyun boyunca tek amacımız aşağı düşmek abi. Şöyle bakarsak eğer, böyle baka baka yapabiliriz bence. Bütün oyundaki tek amacımız aşağı düşmek. Çok güzel. Daha üçüncü seviyedeyiz ve yüz yirmiden fazla bölüm var arkadaşlar. Hepsini yapmaya çalışacağım bu videoda. Muhtemelen hepsini yapamayacağım ama ta dünyanın en aşağısına kadar düşmeye çalışacağız işte. Şu anda dördüncü seviyedeyiz. Mesela burada çikolatalar ve lollipoplar var ve her bölümde de farklı şeyler var. Her bölümün konusu farklı. Cidden çok eğlenceli ya. Bu oyunu ben valla sabaha kadar oynarım kankam. Sıkıntı yok. Aa çimenler. Bu sefer de galiba bir evin bahçesine geldik arkadaşlar. Evet bu çok kolaymış. Bunu hemen geçtim. altıncı seviyede buğdaylar var ve çiftlik burası galiba. Yan duran çiftlik de ben bunu atlattım. Bunlar çok kolay abi ya. Ben bunları iki dakikada bitirebilirim. Burada balıklar var arkadaşlar. Muhtemelen okyanus adasına geldik bu sefer de. Balıklara da çarpmadım. Daha bu arada yanmadım he. Bir kere mi ne yandım? Yo yanmadım. He bir kere yandım galiba, evet. Yok lan yanmadım ben de. En iyisi burada iPhone'lar var arkadaşlar. Telefon malzemesini de geçtik. Burada ne var? Bunlar ne? Geometri, geometri. Allah bu zor, bu zor, bu zor. Bu işte zor. Bu işte zor. Herkes ölüyor, herkes ölüyor. Bu birazcık zor. Tamam bundan da ölmeden yaptım. Acaba ölmeden nereye kadar gideceğim? Futbol mu? Abi futbol. <laughs> Dur tamam, az daha yanıyordum. Abi çok güzel ya. Bu sefer futbol sahasından da geçtim. Bu da geometri yine. Hay yandım. Kafamı çarptım ya. Oo geçtim saydı la. Tamam o zaman geçtim saydıysa ben bunu yandım saymıyorum. <laughs> Seviye on bir. Aa la oğlum yanmışım la, geçmemişim ya. Aa ne yaptım lan? Arkadaşlar durduğum yere bakın. on ikinci seviyede bitti ve Daffy Duck'ların öldüğü bir yere geldik arkadaşlar. Burada da Daffy Duck'lar var. Oyuncak ördekler ve bunlardan da yanmadım. Gayet güzel. Bence bir iki kez yanarak bütün oyunu bitirebiliriz ya. İşte burası kötü işte. Benim gözüm bulanıyor ya. Vallahi gözüm bulanıyor. Midem de bulanıyor. Tamam gökkuşağını da atlattım arkadaşlar. Burası neymiş? Trafik. Vallahi trafik. Yollar var, arabalar var. Tren lan bunlar. Ne trafiği oğlum? Trenmiş bunlar, yanmayayım. Az daha yanıyordum var ya, az daha yanıyordum. Hala çok güzel ilerliyoruz. Bir dakika, lazerler var. Lazerlerden de geçtim arkadaşlar. Hemen buradan da geç. Hadi bu, bu çok saçma. Maden galiba burası. Maden de atlattım arkadaşlar. Çok güzel. Burası ne? Pamuk şeker adası. La pamuk şekerden ağaçlar var. Yandım ya. Neyse ara sıra olur arkadaşlar. Pamuk şeker adası birazcık zormuş. Allah çok güzel ama var ya, ağacı çalım attım resmen. <laughs> Ağaca çalım atmadım da demem artık. Burası neresi?
Oo, Japonya'ya geldik. Japonya'ya geldik. Bir saniye. Japonya'da burada kraliyet ağaçları, samuray kılıçları falan var. Dur. Tam samuray kılıçlarına da değmedim. Bu ne? Abi bu ne? Abi neon. Neon ışıklar var. Bir sürü neon ışıklar var. Yandım. <laughs> Uyanmadım. Bu ne kankam? Bu ne kanka? Bu ne? Allah'ın seversen bu ne? Gezegen burası galiba da. Bunlar çok kötü görünüyor. Tamam, gezegenleri de atlattım arkadaşlar. Aha polis. Uuu, B M W arkadaşlar, arabaya bakın. Helikopterler falan var. Polis adasına düşmüşüz galiba, burası suçluların olduğu bir yer. <laughs> yirmi birinci seviyede bitti, Allah kahretmesin. Koronavirüse geldik ya. Şu koronavirüse değmeden bir hemen şu bölümü bir geçebilir miyim? Koronavirüs olmak istemiyorum. Tamam, çok güzel. Her şey harika gidiyor. yirmi ikinci seviyedeyiz ve burada bal kabakları var galiba arkadaşlar. Cadılar Bayramı'na geçeli çok oldu kankam. O yüzden şu bal kabaklarını da hemen hızlıca geçeyim. Burada ne var? Jipler var. Bu ne oğlum ya? Jiplerle konvoy yapmışlar. Bu ne lan? Tavuklar var, horozlar var bu bölümde. Dur dur, tavuk tüylerini ellemeyeyim arkadaşlar. Galiba tamam, hayvan çiftliğine gelmiştik. Bunu da geçtik. Ve yine neon çubuklar. İşte şu neon çubuklardan nefret ediyorum arkadaşlar ya. Çünkü çok zor ama bir dakika, şurada bir boşluk buldum. Tamam, hepsini buradan geçtim, gayet iyiyim. Burada neler var? Kediler var, fareler var. Tom ve Jerry bir bölümü galiba. Bu çok zor. Abi çok ince ama orası ya. Öldüm. Durun arkadaşlar, orası çok ince ya. Benim başka bir yer bulmam lazım ve başka bir yeri sanırım buldum şu an. <laughs> Ve geçtim. Tamam, çok güzel. Tom ve Jerry'yi de atlattığımıza göre burası ne? Aa işte trafik başladı arkadaşlar. Burada yollar var. Otoban yolları ve yollara değmememiz lazım. Tamam, değmedik, bunu da atlattım. Harika ilerliyorum lan. Pamuktan ağaçlar var. Bunlar pamuk galiba arkadaşlar. Pamuk ağaçları. Pamuk şeker de olabilir bu, bilmiyorum. Ağaç dedim de pamuk şeker galiba. Aa uzay galiba bu. Mars mı? Arkadaşlar Mars'a geldik. Evet, Mars'a geldik. Uzaylılar var. Bakın. <laughs> Bakın uzaylılar var. Selamünaleyküm abi, selamünaleyküm. Uzaylılar da kolay bir şekilde atlattım. Bu ne? Allah kahretmesin. Beyaz bir ışık görüyorum hocam. Hocam beyaz bir ışık görüyorum. Şu deliğe girmem lazım hocam. Tamam. Bunda da bu ne la? Evet, örümcek var burada arkadaşlar. Harika. Burada örümcek var. <laughs> Allah oğlum ya, bu ne, bu iğrenç. Örümcek ağları falan, hiçbir şey değmeden kanka şurayı bir geçebilir miyim? Tamam geçtim, kurtuldum buradan da. Ve akrep var. Galiba bir adaya düştük arkadaşlar. Issız adadayız ve şu anda sahilin akrepleriyle beraber akreple akrep değil lan bunlar, yengeçmiş oğlum ya. <laughs> Oo, Nether'a geldik. Arkadaşlar Minecraft'a geldik. Tamam, Minecraft Nether adasındayız bu sefer de ve Nether ağaçları var, Nether portal var. Portaldan geçtim. Abi abi ya. Çok gözüme aldı hemen Nether portalı ya. Dur bir dakika, şimdi şu lavları falan ellemiyoruz arkadaşlar. Nether portalın içinden geçiyoruz. Ve şuradan da tam hiçbir şey değmeden geldim. Aa bu sefer de End'e geldik arkadaşlar. Minecraft'tan devam ediyoruz. Nether bitti, sırada End var. End'de de Ender Pearl'ler var. Ender gözlerini ellemeden, Ender kulelerini ellemeden geçtik. Aa satranç. Vallahi satranç. Ben satranç çok severim. Gerçekten aranızda satranç oynamayı seven var mı benim gibi? Gerçekten benim çok hoşuma gidiyor satranç oynamak ve satrançta da hiçbir şekilde taşları dokunmadan geçtik. Burası ne? Squid Game.
Abi Squid Game'e geldik bu sefer de ya, oyun çok güzel değil mi ya? Oyun çok güzel ama oyun çok güzel. Uh, az daha yanıyordum tamam. Şimdi neredeyiz kanka? Al işte siyah kırmızı bu sefer de sofra bezi lan bunlar. Valla sofra bezi. Pikniğe mi geldik acaba? Sofra bezinden de yanmadan geçtim. Bu neymiş kanka? Kiraz ağaçları mı la bunlar? Bunlar kiraz mı? Umarım kirazdır. Ellemedim. Tamam, hiçbirine dokunmadım arkadaşlar. Buraya da geçtim. Aa, korsan adasına düştük arkadaşlar. Korsan gemilerindeki kutular var burada de. Buraya da geçtim çok güzel bir şekilde. Yemin ediyorum kırkıncı seviyeye kadar harika bir şekilde geldik de daha yüz yirmi seviye var. Çok zor lan oyun. Tamam, burada noob'lar var. Noob'ların hiçbir şekilde hiçbirini ellemeden. Tamam, bunu da kolay bir şekilde geçtim. Bu kolaydı. Aa, anne McDonald's'a geldik galiba. Abi ya. McDonald's'a geldik fakat şu patateslere dokunmamam lazım da patatesler iç içe girmiş, görünmüyorlar. Hayır. Oo, çok güzel geçti. Çok güzel geçti. Bu ne? Banka arkadaşlar. Evet, dolarlar var. Dolar simgeleri var. Dolarlara dokunmadan şuradan yanlış bir tercih yaptım galiba ya. Durun şimdi, durun şimdi. Dolarları da geçeceğim arkadaşlar. Güzel bir yol buldum kendime. Anda şurası. Abi yine aynı yerde yandım ben ya. Dur lan, bu sefer geçeceğim. Bu sefer o sol tarafa doğru gitmeyeceğim arkadaşlar. Sağ taraftan gideceğim. Anda geçtim. Bu kadar basit. Bankaya da geçtik. Bu ne la? Allah kahretmesin. Klozetin içine girdim. Ya lama düşüyoruz galiba. Abi gittikçe zorlaşmaya başlıyor. Fark ettiniz mi? Sürekli yanmaya başladım şu sıra. Çünkü abi yan tarafa deyince de mi ölüyorduk burada? Abi klozetin içi birazcık zormuş arkadaşlar ya. Tamam. Tamam. Hiç ellemiyorum. <laughs> Hareket etmeden geçtim, tamam. Evet, Mısır piramitlerine geldik galiba arkadaşlar. Aynen öyle, Mısır piramitlerine gelmişiz de. Ya bu çok zor değil mi? Uh tamam, kolaymış kolaymış, sıkıntı yok. Bu ne kanka? Bu ne oğlum? Zombiler var burada. Aa anladım, ben bu oyunu biliyorum da hayır. Oo yanmadım lan. Vallahi yanmadım, helal olsun. Evet, dondurma şeyine geldik galiba. Fabrikasına geldik. Bir tane fabrikaya geldik de ne fabrikası bilmiyorum arkadaşlar. Galiba dondurma fabrikası da. Ne yapacaksın, ne fabrikası olduğunu eminen ya. Teslimat kargo şirketi lan bu, ne fabrikası ya? Baksanıza teslim falan yazıyor. Tamam arkadaşlar, kargo şirketinde. La dondurma fabrikasıymış, <laughs> tamam. Dondurmalar vermiş, yeni gördüm. Tamam, dondurma fabrikasından geçtim arkadaşlar. Bu ne la? Ya madene geldik arkadaşlar. Maden kazım alanındayız şu anda. Maden kazım alanında da hiçbir şey dokunmadan geçebilirsem ki çok parlıyor bu. Uf tamam geçtim. kırk sekizinci seviyeye kadar geldik. elliye kadar gelebilir miyim acaba? Bence çok fazla yanmadan geldim ve bunlar ne bilmiyorum. Bunlar cips galiba arkadaşlar. Bunu da geçtim. kırk dokuz da bitti şu anda ve bir tane asansör mekanındayım arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Tamam, bunu da çok kolay bir şekilde geçtim. elli. Hadi bakalım. Ağaçlar var burada da arkadaşlar. Ya yüz yirmi bölüm var ya, oyunun en azından yarısını bitirmek istiyorum şu anda. altmış bölüme kadar gelmek istiyorum da çok zormuş oğlum burası lan. Benim direkt burada şu tarafa doğru yönelmem lazım arkadaşlar. Aynen, yoksa geçemem. İmkanı yok yani. Şöyle birazcık ilerisi tamam. elli de bitti. elli birdeyiz şu anda. Acaba altmışa kadar gelebileceğim. Aha da taco dükkanı. Takolar var. Takolar var. Takolara ellemeyeyim arkadaşlar. Karnım da acıkmış.
Ama neyse artık yapacak bir şey yok. Bu ne la? Gene üç boyutlu bir yere mi geldik derken ne üç boyutlu oğlum, ahırla gelmişiz. Ama neden burada uzaylı ışıklar var bilmiyorum. Galiba uzaylılar gelip inekleri istila altına almış. <laughs> Anda gezegenler ve uzaylılar. Uzay boşluğundayız şu anda arkadaşlar. Bu da çok güzel ya. U F O'lar falan var. Hiçbir şey ellemeden burayı da bitirdim. elli dörde geldik. Oyun inanılmaz iyi fakat birazcık zor olabilir. <laughs> Bu ne lan? Oğlum burada vallahi bunların ne öldüğü hakkında hiçbir fikrim yok. Ve ben yanmadım. Neyse geç. İlk defa bir bölüm anlamadım ne öldüğünü. La bitmemiş. Allah kahretmesin. Ya oğlum bunun devamı varmış ya. Ben de boş boş bekliyorum ya arkadaşlar. Ulan var ya, bölümü bitirdim diye boş boş bekliyordum. Bunun devamı varmış. Bir saniye şimdi. Ama burada bir anda açılıyor. Bir anda açılıyor. Tamam, en dibe gidersem en dipten düşebilirim arkadaşlar. Şu anda öğrenmiş oldum. Tamam şimdi en dibe doğru gidiyorum. Hadi ama tamam, en dipteyim şu anda. Uf be, çok güzel taktikti. Bu ne, okula geldik, kalemler var. Harika. Şu okuldan bir kurtulabilir miyiz kanka? Yaz tatili geldi, hala okul mu diyorsun ya? Okulda bitirdik. Oo, şeker dünyasına geldik. Dondurmalar var, pamuk şekerler falan var bu dünyada arkadaşlar. Çok güzel. Ağaçlar pamuk şekerden. Bu ne lan? Abi pastırma mı bu? Bu pastırma mı? Bu ne lan? Bilmiyorum ne olduğunu ama Japonya ile alakalı bir şeyler olabilir arkadaşlar. Bunu da bitirdim ve boyut gezegenine geldik. Burada grafiti spreyleri var arkadaşlar. Grafiti spreyleri sıkmışlar ve grafitelere dokunmayın, boyalara tamam. elli dokuz. elli dokuzuncu bölümde şu anda müzik notaları var. Müzik dersine geldik galiba. İnanılmaz zor. Ve bu bölümü de bitirdim. altmışa kadar geldik be. Çok güzeldi. Oyunun yarısını bitirdiğim için bana ödül bile verdiler. Çok güzel. Şu anda oyunun yarısını bitirdim. Eğer bu seriye güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar bu bölümün devamı gelecek. Yani oyunu bitirmeden bu seriyi bitirmem. <laughs> Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. E bir de beni Instagram'da takip edin.